Evet arkadaşlar, bugün sizler kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte
Kutu açılımı yapacağız.
ve kutumuz da yanımızda.
Ne o kutu? Ne var onda?
Mutfak seti.
Hmm. Biz nereden çıktı bu?
Bulaşık yıkama falan var. İlk orucumu tuttuğum için bana annem aldı.
Bravo. Sen ilk tam orucunu mu tuttun bugün?
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Evet, neymiş o?
Mutfak setiymiş, su akıyormuş.
Gerçek su akıyor mu?
Ha?
Şimdi açılımı yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi bakın burada suluğumuz var.
Şunları
Hı.
Açıyorum.
Ters tutuyorsun ama şöyle.
size tutuyorsunuz.
Ha, buraya mı tutuyorsun?
Hı.
Pardon.
Gel.
Pili de vardı onun. Neredeydi ki?
Burada.
Anne gel.
Sen devam et.
Bitirdim.
Ben açıyorum suyumu.
Evet.
Sen onu bana ver, sen diğerlerini ayarla.
Suyumu açtım. Şimdi yemeklerimizi yapıyoruz. Çok güzel bir oyun oynayacağımıza eminim.
Bu ne, vida lazım.
Süngerden başladım çıkarmaya.
Yıldız.
Sünger. Süngerden başladım çıkarmaya.
Tornavida pardon.
Bu bir. Böyle bir şeyim var ama bunu anlamadım. Lavabo modern. Bu ne?
Dur, bunları şimdi açmıyoruz.
Bu nedir?
Bunları şimdi açmıyoruz, bekle.
Aç aç aç.
Ha, açıyor muyuz? Dur, evet tutuyorum. Oraya kalsın, oraya tutacak.
Şimdi patlıcanımız var ve böyle bir süngerimiz var.
Sünger.
Patlıcanımız oradan yayılıyor.
Ay, lavabonuz da pis görünüyor.
Hemen temizleyelim.
Hemen temizleyin.
Bardaklarımız var. Çiviler. Hemen burada bakınız. Bir havucumuz var.
Galiba siz yapamayacaksınız bunu, ben geliyorum.
Neyi?
Hem de burada bir biberimiz var.
Kurulumunu.
Annem de burada.
Buralar vidalıymış.
Tabaklarımız 1, 2, 3 ve 4 tane.
Bunu birleştiremedim.
Tam bizim ailemize göre.
Evet. Çünkü bizim ailemizde annem var, babam var, ben varım, ablam var.
Erva, ne yaptın bugün? Çok
Ya bunu nasıl
Bugün evet çok acıktım çünkü acayip yerlere gittik ve orada da canım çok şey canım çekti.
acıktın mı? Hmm.
Su, yiyecek mesela.
Ha, şunu takalım, bunlardan ver misin?
Onlardan canım çok çekti. Babam da susturmak için beni bunu aldı.
Ay, susturmak için. Ay, yazıklar olsun sana. Sen kullanıyorsun demek bize böyle.
Şaka şaka. Hayır.
Ha.
Şaka yaptım.
Erva'nın eline düşürmesin Allah var ya.
<laughs>
Öyle mi?
Hayır.
Hı, bu tarafa doğru.
Bakalım. Evet, kutunun üstünde de görüyoruz nasıl olacağını.
Evet. Nasıl olacağını görüyoruz. Ve şimdi şu şekilde biz eşyalarımızı yapıyoruz.
Ya oraya dönük olsun şimdi.
Bunu takmadan önce ben su doldurup geleceğim.
Buna mı dolacak su?
Evet.
Hayır, şuraya dolacak.
Ha.
Bak öyle gösteriyor.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bunlar nereden koyacağımı çok merak ediyorum ve yanlış.
Sen bir su al gel bakalım şey bardakla. Çek bakalım. Oo, lavabonda dönüyormuş ya Erva.
Evet. Aslında bunlar benim. Ablama da var bir tane. Hani ters takmışım. Ve şimdi şu lavabonun şeyini takmamız gerekiyor.
Evet, ters takıyorum herhalde. Evet, ters takıyorum anne.
Evet Erva yani.
Hayır, oraya dolmayacak.
Biraz daha getireyim mi anne?
Getir.
Oraya dolmayacak.
Hayır, oraya da olacak.
Dolmayacak.
Öyle gösteriyor. Bak buraya.
Ama anne bir de buradan akıyor.
İşte o alacak, nasıl olacaksa bakalım, merak ediyorum ben de.
Ben de çok merak ediyorum.
Bakayım anne.
Gel bakalım. Aman.
Şuradaki yapıştırıcıyı takayım.
Yeter bence o kadar su.
Daha getireyim mi?
Orayı düşürdüm.
<laughs>
Şaşkın mıyım ne?
Bu kalsın kalsın.
Şurayı düzelteceğim.
Modern washup'mış kitchen set. Biz bunu Toys, neydi? Toy Shop'tan aldık.
Toy Shop.
Aldık. Bir sürü seçim vardı ama eşyalar da çok pahalıydı.
Maalesef.
Sadece ablam ve bana aldık. Annem de bir kutu istemişti. Ve şöyle bir şey aldım.
Gösterme gösterme şimdi.
Ben.
O da öbür video.
Ama acayip pahalıydı değil mi? Çok aşırı pahalıydı yani, ne yapalım?
Evet, aşırı.
O da öbür videoya sürpriz olsun, getirme.
800 bin. Yani Toy Shop kudurmuş resmen. Geç, nereye gidiyorsun?
Anne şunları nereye koyayım?
Tam sonra. Ha al gel hadi.
Anne ekstra şunları nereye koyayım?
Bilmem. Şu sepeti versene. Şu öbür sepet, bulaşık sepeti. Ha, o da oraya.
Ha, buldum.
Ha, bas bakayım düğmesine Erva, çalışıyor mu?
Arkadaşlar bakın böyle bu oyunu ve böyle basınca da hareket.
Wow, sen gördün mü? Ha, o benim oyuncağım.
Hayır, benim.
Evet bak bak. Bas düğmesine.
Bas.
İyi bas. Bas biraz.
Ay, gerçek akıyor suyumuz.
Aa, çok heyecanlı.
<laughs> Evet.
Gerçekten su akıyor.
Ben meyvemi yıkayacağım şimdi.
Tamam.
Hemen meyvemizi yıkadım.
Şöyle çevirelim de şöyle daha kolay olsun.
Hı, çevirin bakalım kendi önünüze.
Heh. Evet arkadaşlar, meyvemi yıkadım ama çok güzel bir meyve gözüküyor.
Bardakları da düzgünce yerlerine koyalım.
Sen de bardakları yıka.
Tamam. Süngeri var.
Aa, restorana geleceklermiş. Ne istiyorlar bir bakalım. Tamamdır. Aa, buradaki afiş ne acaba? Abla kutuyu getirebilir misin? Anne.
Öbür taraf mı?
Anne kutuyu verebilir misin? Bir şey buldum da.
Kutu derken?
Şurada.
Ha, ne olacak?
Bu bir şey bilmiyorum ama süper. Neymiş anne, götürür. Ha, buldum, tamam buldum. Neresi söylüyormuş? Ha.
Hı, onun şey etiketi miymiş?
Evet. Güzelce yıkıyoruz süngerimizle.
Ha.
Şimdi ben de meyveleri, sebzeleri yıkayayım. Kirli kirli yemesin.
Yalnız öyle oraya koyulmaz. Bak bulaşık sepetini boşa mı yapmışlar?
Şunları Erva koymuyor. Kapatalım suyu.
Boşa yapmasın, su önemli.
Evet.
Hı.
Ben kollarımı çemleyeceğim.
Açma şimdi, açma şimdi bekle.
Çemre bakalım.
Ay! Nasıl izi kalmış arkadaşlar kolumda tokanın. Bu arada arkadaşlar biz bugün çok güzel bir yerlere gittik, gezdik. <clears throat> Bana kalem aldık ama kalemim de kırılmış yolda giderken. Yanlışlıkla kırmış.
Ben kırdım demiyor da.
Yanlışlıkla kırmışım.
Kırmışım.
Evet. Görmedim çünkü.
Hı.
Şöyle burayı buraya. Ay, bunu yakamamışım.
Ama yıkadın ya en başta.
Ay. Neyse derdimiz oldu. Tertemiz pardon. Şöyle patlıcan da yıkandı. O zaman şimdi bana bıçak gerekiyor. Bıçak kirli mi?
İstediğin şeyi al.
Pardon. Şimdi bıçakla kes.
Aynen. Şunu alayım biraz Erva. Çocukluğuma gidiyorum. Bak çocukluğumuzun oyunu bizim. Buradan böyle pıt pıt yapıyoruz. Oradaki çubuklara geçirmeye çalışıyoruz. Ama tasarımı falan çok güzel. Gerçekten harika yapmışlar.
Evet, annem de ona bayıldı.
Tavsiye ediyoruz. Tavsiye ediyoruz.
Ediyorsun tavsiye. Et bakalım. Çocukken çok oynardık biz bununla.
<laughs> Annem eski zamanlarına döndü.
Aha, gören de beni çok yaşlı sanacak Erva. Aşk olsun. Arkadaşlar hep topu 35 yaşındayım yani. Yaşlı.
<laughs> Şimdi koydum.
Öbür tabakları unutmadık. Getireceğim şimdi öbür tabaklarını da.
Buradan bıçakla kesmek için
Ekstradan tabaklarımız var zaten.
bunu alalım ve buna çöplerimizi doğrayalım.
Ne yapıyorsun bugün yemekte?
Ben mi? Evet.
Sen
Ben bugün yemekte meyve karışık bir şey yapıyorum.
Salata yapıyorum.
meyve salatası.
Hayır.
Yemek değil ki o. Biber dolması.
Sebzeli şey çorba.
Ay patlıcan biber dolması güzel olurdu Erva.
Bu arada isimlerimizi tanıtmadık. Benim ismim Erva, ablamın ismi de Özge.
Seni önceki videolardan tanıyorlardır ama. Sizi yani.
Evet. Babam hiç video çekmek istemiyor. Değil mi anne?
Neden?
Çünkü çok sıkıcı geliyor ona.
Çünkü biz öğretmeniz ya, anne baba çalışıyoruz. Bizim onlara öyle şeyler vaktimiz pek olmuyor.
Bakın arkadaşlar, dışını soydum.
O yüzden.
Şimdi öbür biberimizi soyuyorum. Şurasını da atalım. Biberimizin çekirdeği gitti.
Özge nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Havucumuzu sadece ezmeliyim.
<laughs>
Nereye gitti?
İçeriye gittim.
Neden?
Tabak aldım geldim.
Ha.
Salata yapsın.
Ha, evet. Salata yapayım ben. Bunu da doğradım. Bunun burasını kestik. Ve bunun bir kısmını.
Ay. Bütün hepsini çıkardım Erva.
Tamam. Şunu karıştırmam için bir şey lazım.
Dur onu yıkamadım daha, getir.
Kaşık. Yıkamadım. Şunu da yıkayayım, bekleyin bir dakika.
<laughs> Al peçete de koyabilirsin.
Çok güzel su akıyor ya. Çok beğendim.
Çok tatlı akıyor. Ama çok az akıyor. Şunu yıkayayım ben.
Yeter canım, suyumuzu da artık şeyli kullanıyoruz. Az az.
Evet.
Yo anne, geri gidiyor içeriye. Şuraya akıyor, oradan geri içeriye gidiyor.
O döngü. Evet, o bir döngü yapıyordur da.
Evet.
Olsun.
Alayım. Karıştırmam. Ben de şunu yıkayayım bari kirli kirli.
Hı. Senin gücün yetmiyor ya Erva ona basmaya.
Ay yetiyor. Bunu da. Hayır.
Geçebilir miyim yerime? Yerimi aldı.
Hayır.
<laughs>
Temizliyorum.
Öyle o. Hı.
Ne yapıyorsun kız?
Şimdi
Kız. Kız ne yapıyorsun?
Ya.
tabakları kurulayalım.
Al şunu da kurula. Bakayım.
Düzgün oyna.
Hayır. Ben burada çok güzel bir çorba yapıyorum. Bir de içine çay.
Öbür bıçak nerede? Burada. Ama çayına başka bir şey eklemeyecek misin? Şey. Hı.
Ha, evet. Zaten bu
Dur, yanlış oldu, ters oldu. Bunu koyacaktım.
Niye?
Bu daha iyi oldu.
Evet.
Ben de bari şuraları temizleyeyim.
Annem de arkanızdan oyuncağını oynuyor.
Ay.
Oyuncağımla.
Ama bayağı bitirdim. Bakın arkadaşlar.
Ekstra 5 tane var, ben hepsini bitirdim.
Doldurdum şeylerini.
Ekstra 5 tane var, ben hepsini bitirdim.
Birkaç tane fazladan koymuşlar bence. Onlar girmiyor şeye.
Evet. Ben hepsini bitirdim yoksa. Allah. Deterjanımız düştü.
Şimdi.
Vay be. Ne varsa eskilerde var ya.
Evet.
Hı hı.
Alayım ben onu.
Kesin öyledir. Hı hı.
Heh.
Ama ben burayı yıkayacaktım.
Ay!
<laughs>
Ters oldu.
Üzüldüm.
Al kurula.
Kurayım. Ver. Ver.
Lavaboyu da temizliyoruz. Tamam.
Şimdi sebze çorbamız hazırdır. Yanında bir içecek var. Siz mi istemiştiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ne salatası bu? Sebze salatası.
Evet.
Sebze salata. Havuçlar böyle mi doğranır koca koca? Anam patlıcana bak.
Hayır.
Şaka şaka. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Yediğimize göre şimdi bunları
Başka neyi yıkayacaktım ben? Ha, şunu yeni yıkamıştım ben. Bari önceden yıkadığımı alaydım.
şimdi tabağımızı yıkamalıyım.
Dur onu, o büyük, onu getir bana.
Yap.
Ver. Bastır. Heh. Dur bırak.
Ben de bunu yazıyorum.
Meyveleri yerlerine koy.
Meyvelerini
Sana dolap getireyim mi odamıza?
Hayır.
Oralara sığmaz o.
Buraya.
Hı.
Su. Su çok güzel akıyor ama ya. Hı, bayağı akıyor yani.
Evet.
Çok beğendim ben.
Kendi oyuncağını kendine aldı. Öbür videomuzda da benim oyuncağıma bakarız.
Ablamın da oyuncağı var. Ablamın da oyuncağı var.
Yeter yeter, suyu boşa akıttınız.
Ablamın da oyuncağı var ama bu yarın çekeceğiz ama. Ay.
Evet, yeter mi bu kadar?
Bence yeterli.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Ben tek